Merhaba arkadaşlar, bir önceki dersimizde üçgenin yardımcı elemanlarını öğrenmiştik. Bu dersimizde de üçgenin eşliğine gideceğiz. Öncelikle doğru parçalarının ve açılarının eşliğine bakalım. Burada A B doğru parçasıyla C D doğru parçası arasında birebir eşleme yaparsak, yani A noktasını C noktasıyla, B noktasını da D noktasıyla birebir olarak eşlersek, A B doğru parçası eşittir C D doğru parçası yazabiliriz. Burada B A C açısıyla D E F açısı arasında da birebir eşleme yaparsak, yani açılar arasında kurulan birebir eşlemede B noktasıyla D noktasını, A noktasıyla E noktasını ve C noktasıyla da F noktasını eşlersek, burada A açısıyla E açısının ölçüsü birbirine eşit. B A C açısı eşittir D E F açısı yazılabilir. Benzer şekilde üçgenler arasında da birebir eşleme yapalım. Yani A köşesi ile ikinci üçgendeki D köşesini, B ile E'yi ve C ile de F'yi eşleyelim. İki üçgen arasında kurulan birebir eşlemede A açısını D açısıyla, B açısını E açısıyla ve C açısını da F açısıyla eşleyelim. Benzer şekilde A B doğru parçasıyla D E doğru parçasını, A C doğru parçasıyla D F doğru parçasını ve son olarak B C doğru parçasıyla E F doğru parçasını birebir eşleyelim. O halde burada A B C üçgeni ile D E F üçgeni birbirlerine eş üçgenler oldular. Burada üçgenleri adlandırırken birbirine eş olan noktaları aynı sırayla yazmaya özen göstermemiz gerekiyor. Kenar açı kenar eşlik aksiyomu. İki üçgen arasında kurulan birebir eşlemede bu üçgenlerin karşılıklı iki kenarı ve bu kenarlar arasındaki açıları eş ise bu iki üçgen eştir demiş. Şimdi burada elimizde iki tane üçgen var. Bu üçgenleri A B C ve D E F üçgenleri olarak adlandıralım. Bu ifadede demek istediği bu üçgenlerin iki tane kenarları birbirine eş ve bu iki tane kenar arasında bulunan açılar da birbirine eş ise bu iki üçgen birbirine eştir. Yani A B doğru parçası eştir D E doğru parçası, B açısı eştir E açısı ve B C doğru parçası eştir E F doğru parçasıysa, yani bu üç özellik sağlanıyorsa burada A B C üçgeni D E F üçgenine eştir denilebilir. Bir üçgenin iki kenarı eş ise bu kenarların karşılarındaki açılar da eştir demiş. Bu ifademizi ispat edelim. Öncelikle bir üçgen alalım. Bu üçgenimizi A B C üçgeni olarak isimlendirelim. Bu üçgenin iki kenarı eş ise bu iki kenarın karşısındaki açılar da birbirine eştir demek istiyor. Yani A B kenarı A C kenarına eş ise B açısı C açısına eştir demek istiyor. Bunu ispat edelim.
Öncelikle A B kenarının A C kenarına eş olduğunu biliyoruz. A açısı A açısına eşittir ve A C kenarı A B kenarına eşittir. Kenar açı kenar eşlik aksiyomundan A B C üçgeninin A C B üçgenine eş olduğunu buluruz. Buradan da B açısının C açısına eş olduğu görülür. Biz bu üçgeni ikizkenar üçgen olarak adlandırıyoruz. Yani iki kenarı ve bu kenarların karşısında bulunan açıların birbirine eş olduğu üçgene ikizkenar üçgen diyoruz. Burada bir sonucumuz var. Sonuçta ne diyormuş bakalım. İkizkenar üçgenin taban açıları eşittir demiş. Bir ikizkenar üçgende tabana ait kenarortay tepe açısını birbirine eş iki parçaya ayırır. Yani açıortaydır demiş. Bu ifadeyi ispat edelim. Elimizde bir ikizkenar üçgen var. Bu üçgenimizi A B C üçgeni olarak adlandıralım. Ve kenarlarıyla taban açılarının birbirine eş olduğunu gösterelim. Burada tabana ait kenar ortayın tepe açısını birbirine eş iki parçaya ayırdığını, yani açıortay olduğunu göstermemizi istiyor. Kenar ortayını çizelim. Bu noktayı D noktası olarak adlandıralım. Ve kenar ortay olduğu için B D D C'ye eşit olmuş olur. Yani A D kenar ortay ve üçgende B açısının ölçüsü eşittir C açısının ölçüsüne. A B doğru parçasının A C doğru parçasına eş olduğunu biliyoruz. B açısı C açısına eşittir. B D doğru parçası eşittir C D doğru parçasına. Burada kenar açı kenar eşlik aksiyomundan A B D üçgeni eşittir A C D üçgeni bulunur. O halde burada B A D açısının ölçüsü eşittir C A D açısının ölçüsü bulunur. Sonuç, bir ikizkenar üçgende tabana ait kenar ortay aynı zamanda yükseklik ve açıortaydır. Yani ikizkenar üçgenimizde tabanımıza ait şu kenar ortay aynı zamanda hem açıortay hem de yükseklik olmuş olur.